Şimdi biberlerimize başlıyoruz. Geçen videoda patlıcanlarımızı ektiydik. Şimdi de biberleri. Burada fide yetiştirme toprağı var. Onun dışında Hindistan cevizi toprağı var. Onun dışında da normal bahçe toprağı var. Hepsinden birebir ölçü yaptım. O şekilde yani şu kadarı bahçe toprağı, bu kadarı fide yetiştirme toprağı, işte o kadarı da Hindistan cevizi torfu. Şimdi bu şekilde benim bu şekilde etiketlerim var. Bunların üstünü CD kalemle yazıyorum. Burada da silgisi var. İşiniz bitince o yazınızı silebiliyorsunuz. Çeşitler bol olduğu için karışmaması için bu şekilde iyi oluyor. Onun dışında şimdi başlayacağız. Ben bunları hep bu şekilde buzdolabında saklıyorum tohumlarımı. Hem içinin özelliği bozulmamış oluyor hem böceklenmiyor. Bu şekilde daha iyi oluyor. Öncelikle toprağımızı başlıyoruz. Dışarıda niye yapmadın derseniz akşam olmak üzere yemeği yap, evi topla derken bu saat oldu. O yüzden eve kaldık. Bu toprakla normal bahçe toprağı arasında ne fark var derseniz veya ki derseniz ki hani bazılarında şöyle bir sistem oluyor. Diyor ki ben de ektim, sen de ektin, aynı zamanda yaptık ama benimki diyor ki işte filiz vermedi, yani çıkmadı. Ondan sonra veya diyelim ki benimki bir haftada çıkıyorsa onunki 2 hafta 3 hafta sonra çıkıyor. Bunların arasındaki farkı soruyor. Birincisi sulama, ikincisi tohumunuz, tohumunuzun kalitesi, kalite yapısı. Ondan sonra toprak yapınız. Bahçe toprağında olmaz mı derseniz eğer bahçe toprağında da olur arkadaşlar ama şöyle bir durum var. Şimdi dışarıdaki bahçe toprağımız daha sıkı bir toprak olduğu için bir de onu suladığınız zaman hani sertleşiyor. Bu da tohumun çimlenmesini geciktiriyor. Yani tohumu sıkıştırıyor. Bu yumuşak yapıdaki topraklar tohumların daha çabuk yumuşak olduğu için filizlenmesini sağlıyor. İçindeki vitaminler de içindeki hani özel karışımlarda tohumun daha hızlı bir şekilde çimlenmesini, çıtlamasını, pıtlamasını sağlıyor. O şekilde söyleyeyim. Eğer siz bu şekilde hazır toprak almak istemiyorsanız bahçe toprağını kullanabilirsiniz. Bahçe toprağını da yumuşatmak için bahçe toprağınızın içine hayvan gübresi ekleyin. Onun dışında talaş varsa hani bu tahtalar küçük küçük çok çok minik halinde o şekilde varsa onunla karıştırın. Çay posalarıyla karıştırın. Bu şekilde toprağınızı da yumuşatmış olursunuz. O zaman bence kesinlikle sonuç alırsınız. Onun dışında direkt sadece bahçe toprağı sıkı olduğu için hem tohumun çürümesine neden oluyor. Böylelikle fire veriyorsunuz, kayıp yaşıyorsunuz. Artı çok sıkı ekti, yani çok sıkıştırdığı için toprakta haliyle ne oluyor? Çimlenme zamanı uzuyor. Bu şekilde umarım anlatabilmişimdir.
Patlıcanlarımı yaptıydım. Şimdi biberlerimi bir hafta sonra da domateslere başlayacağız arkadaşlar. Yani benim sıralamam böyle. Herkesin mevsimine göre hareket etmesi gerekiyor. Yani bulunduğu bölgeye göre hareket etmeniz gerekiyor. Bulunduğunuz bölgeye göre lütfen çok çok acele etmeyin. Bu sefer tohumlarınızı da ziyan etmiş olursunuz. Hevesiniz de yani kırılır. Olmaz. <laughs> Çünkü yani tohumu çimlendirmekte marifet ben çok göremiyorum açıkçası. Veya ben alıştığım için bilemeyeceğim. Benim için en önemli ve en zor kısım çimlendikten sonraki süreç benim için daha önemli. Neden? Çünkü benim bölgem soğuk gittiği için topraktan çimlenen filiz direkt güneş istiyor arkadaşlar. Eğer o güneşi göremezse ne oluyor? Bu sefer güneşi görmek için dev gibi uzuyor da uzuyor. Uzayınca bu sefer gövdeden çürük oluşuyor. Haliyle yıkılıp ölüp gidiyor. O yüzden her şey zamanında güzeldir. Zamanı da yakalayabilmek için herkesin tabi bölgesine göre değişiyor. Viyoller veya evde yetiştirme bu zamanda işte devreye giriyor. Onun dışında mesela salatalık, kabak, karpuz, bunlar toprak ısındığı zaman ekilmesi daha doğru. Onun dışında bunlar viyollerde, saksılarda yetişmez mi? Her şey arkadaşlar aklına gelebilecek bütün sebzeyi, bahçeye ekeceğiniz meyveleri, sebzeleri viyollerde rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Zamanı geldiği zaman da, toprak ısındığı zaman da bahçenize alırsınız. Orada bir problem yok. Sadece hani sezonu yakalayayım derken hani bu sefer de çok çok erken davranmak var. Fide belirli bir boya gelince artık gelişimini durduruyor. İstiyor geniş bir yer. Siz de onu zamanında bu sefer yerine alamayınca ne oluyor? Bu sefer o da bitlenmeye, bozulmaya, çürümeye, kayıplar yaşamamıza gene neden oluyor. Evet, <clears throat> şimdi toprağı MF Botanik'ten aldım. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Piyasanın en uygun ve en kaliteli toprağı diyebiliriz kesinlikle. Fiyatıyla hiç alakası yok. Çünkü diğer firmaların toprakları çok daha pahalı. Kesinlikle bir işbirliği yok kendisiyle. Keşke olsa, sponsor olsalar. <laughs> Çok seviniriz. Bu arada yani ben 3. senem bu sene. 3. senede de gene aynı firmayla devam ediyorum. Videonun altına da hem internet sitelerini hem de Instagram sayfalarını paylaşırım. Gerçekten de çok uygun fiyatları ve içerik olarak da çok çok başarılı. Şimdi Benim viyolüm şu şekilde 4 parmak, yani içi 4 parmak, bayağı geniş bir viyol. O yüzden ben bunun içine ikili dikeceğim. Üçlü de dikebilirim, sıkıntı yok. Duruma göre hareket edeceğim. Ama sizin viyolünüz küçükse birli ekerseniz daha rahat edersiniz. Onun dışında siz de benim gibi bu şekilde ikili, üçlü duruma göre yapabilirsiniz. Sorun yok. Bu toprak karışımı başka ne işe yarıyor derseniz az önceki söylediğim gibi içinde bulunan maddeler, içinde bulunan şeyler tohumu daha hızlı patlatmaya, onu daha hızlı çimlendirmeye yarıyor. Çimlenip de fide olduktan sonra da adı üstünde fide yetiştirme toprağı olarak geçtiği için de kök yapma sürecini hızlandırıyor ve kökler daha fazla, daha sağlıklı oluyor. Sağlıklı bir kök olunca da fidenin tutunma, hayatta kalma süresi daha başarılı oluyor. Şimdi ben hemen buraya yapıyorum. Bu arada ben elimden geldiğince bastırdım. Şu şekilde fazla derine gömmüyoruz. Amacımız onu boğmak değil. Çimlenip hayata tutunmasını sağlamak. Umarım kameradan görebiliyorsunuzdur. İçine 2-2 atacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi saklıyorum, peçetelere sarıyorum ve böylelikle içindeki o nem de peçete emmiş oluyor. Buzdolabında da bir sorun yaşamıyorum. Bu şekilde sarı dolma biberden başlayacağız. Şimdi 6 farklı renkli dolma biberden ekeceğiz. Bunlardan dolma biberlerden bu Kaliforniya cinsi olarak geçen, hani her rengi olan dolma biberlerden sadece turuncu olanı çıkartmayı başardım. Diğerleri bilmiyorum inat etti çıkmamakta nedenini. Ben de inat ettim onları illa çıkartmakta.
Şimdi de Macar mum biber ekiyoruz. Bu da kızartmaya, turşu yapmaya uygun bir biber. Çok iri değil, küçük de değil. Şu boylarda orta boy bir biber. Güneşten aldığı ışığa göre, hani biberin durma, kızarıklığına göre de renkleri farklılık gösteriyor. Hani rengarenk bir biber oluyor. Macar biber, ondan sonra mor, çikolata olan, altı renk dolma biber olan, bir de sarı olan yeni tohumlar Zengarden'den aldım. Buradan kırmızı olan benim biberim, dolma biberim. Onun dışında da bir de bunun turuncusu var. Kavun içi olanı var, Kaliforniya cinsi. O da benim biberim. Onun dışındakileri bu yeni renkleri Zen'den aldım. Çünkü turuncu olan dolma bibere bayıldık. Çok güzel. Dolması çok güzel. Yeşil halinde yiyebilirsiniz. Çok güzel. Doğrayıp buzdolabına atabilirsiniz. Hani kışın kullanmak için. Her türlü çok güzel yani. Ben bir daha göstereyim şu şekilde. İsimlerini yazıyorum. Bu şekilde poşette peçeteye sarıp tohumları koyduğum zaman nem rutubet olmuyor. Buzdolabında hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Şimdi kandıra biberi ekeceğiz. Kandıra biberini, kıl sivri biber, iri mangallık sivri biber, yeşil dolma biber, ondan sonra acı kıl biber ekeceğiz. Bunları da Instagram'da ben tanıştım. O da atalık tohumlar ekiyor. Aynı zamanda bunun satışını yapıyor. Yani nasıl diyeyim, hem tohumdan ürün üretiyor hem de ürettiği sebzeleri de pazarda da satan birisi. 365 gün tarım sayfasından almıştım. Onun da Instagram sayfasını videonun altına eklerim. Almak isteyen oradan da bakabilir. Buradan da o sayfaya selam olsun inşallah. Şimdi kandıra biberini ekeceğiz. Şöyle 365 yazdım ki buraya da hani onun biberi. Bakalım. İçeriden hemen fısfısımı aldım geldim. Bu benim fısfısım. Bunlar için aldığım bir fısfıs. Sadece çiçekte kullanıyorum bunu.
Onun dışında benim yeni çeşitlerim bunlar arkadaşlar. Bu yeni çeşit. Onun dışında bir viyole daha ekeceğim. Orada da 7 kardeş işte cin biber. Ondan sonra gene kıl biberim var. Turuncu dolma biberim var. Kırmızı dolma biberim var. Kendi yeşil dolma biberim var ufaklarında. Yani daha çok biber çeşidim var. Onları da buna ekeceğim. Ben hem yeni çeşitleri size göstereyim dedim. Hem de bir bilgi verebildiysem, aydınlatabildiysem ne mutlu bana. Bundan sonra yapmamız gereken düzenli olarak arkadaşlar böyle bu şekilde bunu ıslayacağım. Isladıktan sonra bu benim evimde sobanın arkasında kalacak. İsterseniz eğer balkonunuz soğuksa üstüne muhakkak bir poşetle kapatın. Çünkü sıcak ortam istiyor. Yani bu biberler ne kadar hızlı eğer çıkmasını istiyorsanız o kadar sıcak ortam ayarlamanız gerekiyor. Ben sobanın arkasında tutacağım için o yüzden üstünü kapatma gereği duymuyorum. Çünkü hem sık sık bu şekilde nemlendiriyorum. Sobanın arkası çünkü daha kuru oluyor. Hem de sıcaklık fazla. O yüzden ben o dengeyi ayarlayabiliyorum. Eğer balkonunuz güneş alıyorsa balkonunuzda bunu çimlendirme işine orada devam edebilirsiniz. Dediğim gibi üstünü kapatın. Düzenli olarak 2 günde bir, 3 günde bir toprağın durumuna göre, hangi toprağı kullandığınız duruma göre bu şekilde nemli bırakın. Kesinlikle fazla sulu ıslak bırakmayın. Tohumunuzu çürütürsünüz. Onun dışında soğuk yerde kalırsa çimlenme gerçekleşmez arkadaşlar. Bu şekilde herkese hayırlı, güzel, bol bereketli bir sezon diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.